Sayın Ahmet Akgül'le Hayat izleyenlerim, Şehit Hakan Yurtoğlu İlkokulu öğrencilerinden Ali Paşa elinde topaç çevirdiğini bizlere söyledi ve kendisinin ısrarı üzerine bizler için topaç çevirecek. Evet, şimdi oğlum bayağı büyük bir yeteneksin maşallah. Ne zamandan beri böyle topaç çeviriyorsun?
Çok zamandan önce öğretmenim. Ben abiminkinde, abiminkiyle de yapabiliyorum.
Bunu kitap okuduktan sonra bunu yapıyorsun değil mi? Bir daha çevir bakalım izleyenlerimiz için. Peki senin gibi küçük çocuklara ne tavsiye ediyorsun? Kitaplarını okuduktan sonra böyle çevirsinler değil mi?
Hı hı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Ali Paşa'ya bizler için topaç çevirdiğinden dolayı.
Hadi. <laughs>
Evet, Ali Paşa yapar da biz yapamaz mıyız?